Manisa'da, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün sekizinci yılı dolayısıyla Vali Enver Ünlü ve eşi Sema Ünlü ev sahipliğinde geniş katılımlı etkinlikler düzenlendi. Protokol üyeleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği program, demokrasi yürüyüşü ile başladı.
Bak böyle bak.
Mehter takımı eşliğinde gerçekleştirilen yürüyüş, on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na kadar sürdü. Vali Ünlü'nün konuşmalarının ardından program, Kur'an tilaveti ve dualar ile devam etti.
Canlarıyla bu kutsal toprakları müşerref, müşerref kılan aziz şehitlerimizin kıymetli aileleri, gazilik payesiyle şereflenen kahramanlarımız, kıymetli protokol, aydınlık yarınlarımızın teminatı, sevgili çocuklarımız, sevgili gençler ve hizmet etmekten büyük bahtiyarlık duyduğum Şehzadeler şehri Manisa'mızın çok değerli sakinleri, kıymetli hemşehrilerim. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü münasebetiyle düzenlenen programımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle tarihimize altın harflerle yazılan on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde vatanımızın bölünmez bütünlüğünü müdafaa ve muhafaza uğruna bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa giren aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Türk milleti tarih boyunca Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Dumlupınar'a birçok bağımsızlık ve özgürlük mücadelesi vermiştir. Zaferle sonuçlanan bu mücadeleler milletimizin birlik, beraberlik ve vatan sevgisi etrafında kenetlenerek kararlılık ve cesaretle vatanını savunmak için neler yapabileceğini tüm dünyaya göstermiştir. Bu kahramanlık destanlarından birisi de hiç şüphesiz on beş Temmuz olmuştur. Bundan sekiz sene önce terör örgütü FETÖ, istiklal ve istikbalimize kasteden hain bir darbe teşebbüsünde bulunmuştur.
Millet iradesinden başka hiçbir irade tanımadığını belirten Cumhurbaşkanımız Sayın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla Necip Türk milleti milli ve mukaddes değerlerini muhafaza için meydanlara akın etmiştir. Asil milletimiz tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet ilkeleri etrafında birleşerek kenetlenmiş ve istiklalini muhafaza etmeyi bilmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Amasya Genelgesi'nde milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır şeklinde ifade ettiği bu yöntem on beş Temmuz gecesi yeniden tecelli etmiştir.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.